Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde güzel bir tatlı tarifi paylaşacağız. Güzel olduğu kadar da yapımı oldukça kolay. Kasede profiterol ama önce bir malzeme listesine göz atalım. beş su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı un, bir çay bardağı pirinç unu, bir poşet toz krem şanti ve bir paket hazır kızarmış tuzsuz ekmek. Üzeri için iki su bardağı su, bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağına yakın un, bir buçuk çorba kaşığı kakao, bir paket vanilya. Süslemek için bir çorba kaşığı Hindistan cevizi rendesi. Malzeme listesinden sonra kasede profiterol yapımına geçebiliriz. Öncelikle bir litre sütümüz var, beş su bardağı kadar. Tencereye bırakıyoruz. bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı un ve bir çay bardağı pirinç unu. Öncelikle ateşe yerleştirmeden önce malzeme pürüzsüz bir hal alana kadar karıştırıyoruz. Süt soğuk. Özellikle de bunu belirtelim. Evet, karışımımızı ateşe yerleştirdik. Kıvam alana kadar sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Evet, muhallebimiz pişti. Altını kapatabiliriz. Şöyle soğuması için birkaç dakika mikserle çekeceğim. Şimdi biraz ılıdı, tam soğumadı ama yeterli. Krem şanti ilave ediyoruz. Şöyle üç dakika kadar çırpıyoruz. Şimdi muhallebimize kırdığımız tuzsuz kızarmış ekmekleri ilave ediyoruz. Bu büyüklükte kırdık ve karıştırıyoruz. Daha ılık olduğu için karışım ekmeklerimiz güzel yumuşayacak. Tamamen ekmekler karıştıktan sonra kaselerimizin yarıdan biraz fazlasına dolduruyoruz.
Üst malzemeyi hazırlıyoruz. iki su bardağı suyu, bir çay bardağına yakın unu, bir çay bardağı şekeri ve bir buçuk çorba kaşığı kakaoyu koyuyoruz ve kıvam alana kadar sürekli karıştırarak orta ateşte pişiriyoruz. Evet, sosumuz da kaynadı. Şimdi son olarak vanilyamızı ekliyoruz ve şöyle bir taşım daha pişirdikten sonra ateşten alıyoruz. Ilık sosumuzu kasedeki profiterollerimizin üzerine gezdiriyoruz. Kasede profiterollerimizin üzerine son olarak Hindistan cevizi serpiyoruz. İstediğimiz ceviz, badem de olabilir, ne arzu edersek. Biraz daha soğuduktan sonra buzdolabında soğutursak iyi olur, servise sunabiliriz. Bu bölümümüzde Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda kasede profiterol hazırladık. Yapımı oldukça kolay ve yediğiniz zaman lezzeti o kadar güzel ki bugüne kadar neden yapmadım diye üzülebilirsiniz. Bence yapın hemen. Şimdiden afiyet olsun.